Baba! Baba! Baba!
Ne var?
Bu mektubu Fikret ablamın yatağında buldum.
Aç oku bakalım.
Baba, sen bu mektubu okurken ben çok uzaklarda olacağım. Aşkımı kalbime gömüp gidiyorum. Dönmemi istersen gazeteye kızım Vecihi ile evlenmene razıyım diye ilan ver. Elveda, kızım Fikret.
Ben bu mektubu bir yerden hatırlıyorum. Deli karı.
Baba!
Yavrucuğum, Fikret çık dışarı.
Çıkayım babacığım, kaçtım zannettin değil mi?
Hı hı.
Hiç ben seni bırakıp gider miyim babacığım?
Gitmezsin yavrucuğum.
Çok üzüldün değil mi?
Evet, çok üzüldüm bir tanem.
Öyleyse veriyorsun beni Vecihi'ye.
Hayır, vermiyorum.
Ha?
Çocuğum, kızım, ne bu halin? Derdin ne? Söyle anneciğine. He?
Seviyorum anne, seviyorum. Ama biliyorum sevdiğime kavuşamayacağım. Benim de Orhan'ıma kavuşup ablam gibi mutlu olmak hakkım değil mi anne?
Olmaz mı? Hakkın yavrum, hakkın çocuğum.
Nasıl, nasıl yapabilirim bunu? Babam izin verir mi?
Bilmem.
Ya, bilmiyorsun işte! Benim için yaşamak haram artık. Ölüm her şeyi halleder. Ölürsem benim için sakın üzülme anne.
Sen aklını mı kaçırdın? Ölmek de ne demekmiş? Dur, şimdi gider babanla konuşurum.
Siz enayisiniz be! İnsan bir kız için kendini denize atar mı?
Kes sesini.
Bey!
Ne var?
Azıcık gelsene şöyle.
Ne oldu?
Nedret!
Ne olmuş Nedret'e?
Çocuk çok kötü bey.
Ne oldu gene?
İsmet'in evlenmesi onu çok üzdü. Ben ne olacağım diye hüngür hüngür ağlıyor.
Canım, ileride onun da talibi çıkar, o da evlenir. Şimdiden buna ağlanır mı?
Onunki hazırmış da.
Nesi hazırmış?
Sevdiği bir çocuk varmış.
Anlamadım.
Hani sen bir hı desen, olacak bu iş.
Ne diyorsun sen be? Kız evlendirecek hal mi kaldı bende? Lafını etme bana artık bunun! Bir bu eksikti.
Usta, seninki geliyor. Bak herif aşk için neler yapıyor?
Ben de yaparım.
Ulan salak, sen uçak kullanmasını biliyor musun bir, bir kere?
Ama sen de bilmiyorsun.
Çeneyi bırakın da takımları tutun, şimdi hepsi düşecek!
Ay! Ah! Ay Vecihi! Vecihi çamaşırlar!